Selamün aleyküm değerli takipçilerim. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Allah'ın selamı bereket üzerleriniz olsun. Kıymetli takipçilerim, nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizler soracak olursanız biz iyiyiz. Allah'a şükür. Allah bugünümüzü aratmasın. Herkesi buradan Bozkuş Köyü'nden selamlarımı gönderiyorum. Kucak dolusu. Kıymetli takipçilerim, bugün ben haşhaşlı beksemet yapacağım. Biliyorsunuz bizim uşağımızın haşhaşlı beksemet çok meşhur. Katmeri, beşsemeti. Ben bunu tabii ki bugün arife ediyorum ama yetiştiremedim maalesef, bayramdan sonra paylaşırım. Çünkü bugün akşam doğru ettim bayatlamasın diye. Yaz günü arkadaşlar beksemet çabuk küflenir, çiçeklenir denir deriz biz. Gidezan okunuyor arkadaşlar. Allah şefaat ediyoruz. Takmayı arkadaşlar.
La ilahe illallah Muhammedun abdühü Resulullah. Elimi koydum nimete, şifa olsun ümmete. Yensin bitmesin, taşsın dökülmesin. Nasip olan gelsin üzerine. Allah'ım eşimle dostumla Rabbim yedirmeyi nasip etsin inşallah kardeşlerime. Arkadaşlar ezan okunuyor. Ezanı bölmek istemedim. Şimdi ılımış sütüm vardı. Toplam orada 4 bardak sütüm vardı. 2 bardağını buraya koymuş oldum. Birazını da Nursevim kek yapacakmış. 1 litre sütüm vardı. Yarısını koydum. Bir pakette kabartma yaş maya koydum arkadaşlar. Yeter kadar da tuz koydum. Ilık suyla yoğuruyorum şimdi arkadaşlar. Sütüyle yoğurduğumuz zaman daha güzel oluyor, yumuşacık oluyor. Yoğurt, süt. Normalde suyla da yoğrulur. Süt katmasan olur. Ama arkadaşlar ben şimdi şöyle kısıp durdurup birazcık tişörtümün yukarı kaldıracağım ucuna. O yüzden araları kesmek zorundayım arkadaşlar. Arkadaşlar hamurum şıkkıdı şıkkıdı oldu. Vallahi büyük siniyim ederiz, küçük siniyim ederiz. Yeteri kadar ederiz gal Allah. Ne verirse. Herhalde büyük siniye az mı gelir hamurumuz, hamurun gelişine bağlı. Hiç ölçür yapmadım ben. Normalde benim parlak ayran sahanım vardır. Ondan ölçtüm mü 5 tane denk geliyor. Kıymetli takipçilerim. Ilık suyla yoğurdum. Soğuk suyla yoğurmadım arkadaşlar. Mayalı olduğu için Hamurumu toparlayacağım gönül dostlarım. Hamuru ne kadar güzel yoğursan o kadar yaptığın besemet olsun, katmer olsun, ne olursa olsun çok güzel olur arkadaşlar. Ne kadar özenle yoğurdun mu çok güzel olur. Leğenimizin kenarlarına gönül dostlarım. Ben şimdi hamurumu toparladım ya. Bir yarım saat dinlendireceğim. Hemen başlayacağım. Biraz da besemetinden durduracağım. Yaz günü hamur çabuk gelir. Şimdi gelir. Ben ellerimi yıkamadan hamurum gelir. Gönül dostlarım. Şöyle. Birazdan inşallah kaldığımız yerden devam. Evet arkadaşlar, hamurum kabarıyor. İyice hamurum gelmeden besemeti yapayım dedim ya. Biraz da kabardı. Burada da haşhaş var. Ondan sonra bir yemek kaşığı şeker koydum. Bir çay bardağından fazla da ceviz koydum arkadaşlar. Sarı haşhaşına yağı da iyice karıştırdım. Cevizli, haşhaşlı bugün beksemet yapıyoruz. Burada un içtim arkadaşlar. Zinime de yağladım. Şimdi telefonuma, tripoduma takayım. Bezelerimi bir taraftan tutan arkadaşlar. Birazcık da tepsimde dinlendireceğim. O zaman hepsi beraber tam denk gelir. Bismillahirrahmanirrahim diyelim arkadaşlar. Şöyle buraya hamurlarımı koyacağım. Leğenimden alın. Bismillahirrahmanirrahim.
Annem ağzını kapatayım mı kapağını?
Kapat. Aşağı aşağı. Bismillahirrahmanirrahim arkadaşlar. Havasını şöyle birazcık aldıralım. Mayası işisi gitsin. Maşallah hamurum ha. Arkadaşlar küçük tepsiye dedi ki küçük tepsiye aldıramayacağız.
Anne buna tuz koyayım mı?
Tabii ki. Davul zinimize de yağladık şöyle. Koy kızım bu tuz.
Ama salça tuzlu.
Niye? Hayır, baktı tuzuna. Arkadaşlar Nursevim de bir taraftan yemek hazırlıyor. Kabak kavurdu. Ondan sonra makarna pişirecek. Dünden açık yemeklerimiz var. Onlar yensin kızım dedim. Şöyle birer bezelik. Çok büyük tutmayacağım arkadaşlar. Açık dinlendi mi iyi oluyor tepside. Hamur kokusunu çok severim arkadaşlar. Ben de vitamin eksik mi olduğundan mı ne bileyim. Ben hamurun kokusunu çok severim.
Vallahi telefon birazcık tersimiz geliyor arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Balkon kapısından tarafı koyuyoruz. Şöyle bezelerimize. Şundan Nursen akşam oluyor, yemek hazırlıyor arkadaşlar bir tarafta. Şöyle gitmesek hallolacak. Şöyle gittik geldik. Bizim beslemek birazcık aksadı gibi. Döküyormuşum babamın çöpleri.
Dökmüş.
Benim adam öğlen ekmek yemiyor. Sabahleyin kahvaltıyı geç yaptığımızda öğlen yemiyoruz. Akşamleyin de biraz erken yiyoruz arkadaşlar. O çıkıyor. Şöyle bezelerimizi tutan. Arkadaşlar kolay açılsın diye hemen çok değil, bir damla oldu mu yeterli. Şöyle. Böyle azıcık duruverdi mi çabucak açılıveriyor. Oklavasız, merdanesiz.
Babaanne su koyuyorum galiba. Şey, bulgur koyuyorum galiba.
Sıcak kavrulsun. Acele etme. Hamurum da maşallah çok özlü arkadaşlar. Merdane yalan gelen arkadaşlar. Elim batık dolabın altında. Merdaneyle çabuk açın.
Burada mı anne çekmecede?
Altında kızım. Şurada. Fırın altında. Aç kenarları ince olsun kızım. Kalın oldu mu olmaz. Ortasıydı arkadaşlar, kenarları açık.
Çekiyorum ki.
Çekiyor ya kızım. Vallahi Nursel.
Dırdırdın sen.
He?
Dırdırdın sen ya.
Çekiyor. Baban çekmiyor ne diyor? Ben çekiyor. Şu kıyıları kalın olmasın arkadaşlar. Kıyıları kalın oldu mu hamur gibi olmaz. Masanın üstüne yapsak iyi de. Nursel sofra hazırlayacak oraya. Hı. Yeterli şöyle. Çimicik yağ döktüm arkadaşlar. Böyle çabuk kolay açılıyor. Pratik açılıyor. Benim de yağlı olduğundan kayıyor birazcık. Hı. Selim'im çok seviyor haşhaşlı beslemedi. Babaannesi de yapmıştır onun bugün.
Yeter arkadaşlar. Şimdi haşhaşımızı sürelim de. Şuraları kalın gibi geldi gözüme. Daha önce videolarımız var arkadaşlar. Dediğim gibi şaşıyorum ben ne yapacağımı, ne tutacağımı, nasıl video çekeceğimi. Bugün ceviz koyduk içine bayağı. Cevizi canımız istedi. Cevizimiz de vardı, kırılmış. Arkadaşlar, Allah var dedi, şimdiden uğraşma. Bir tepsi yaptıran dedi de. Davul zineler 450 milyonmuş bizim büyük davul zinleri. Ondan sonra bir küçüğü var benim onun. 250 demişler. Bir de kek yaptığımız tepsi var. Ona da 200 demişler arkadaşlar. Haşhaşım var dedim evde. Yağım da var. Ben dedim unum da var Allah'a şükür. Kendim yaparım, bereketinden yeriz dedim. Ben dedim kendim yapayım dedim adama. İyi oldu arkadaşlar. Şimdi şöyle ağır ağır, küçük küçük kıvıra kıvıra. Önceden ucuzdu. Şimdi her şeye bağlı. Yapan ne diyeceksin, yaptıran ne diyeceksin arkadaşlar. Hayat bağlandı. Azıcık telefonumu silecek. İnanın bu taraf bana ters geliyor. Yaparken de ters geliyor, çekerken de arkadaşlar. Yere örtü sermeyi öğrendim. Küçük küçük keseceğiz ya. Ben küçük küçük seviyorum arkadaşlar. Ne kadar küçük kestik o kadar güzel. Fırçamızın ucu ıslak. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle kıvrım kıvrım küçük küçük. Haşhaşı çok sürmüşüz arkadaşlar. Haşhaş akıyor. Etrafında. Ama zini görünmüyor arkadaşlar. Maalesef zinim görünmüyor. İlk önce şöyle kenarları döşeyeyim. Ondan sonra ortasını varan. Çok sık döşemeden.
Çok da büyük yapmayacağım, çok da küçük yapmayacağım. Bu besemet yapılan yerlerde arkadaşlar küçük küçük hemen hamurlarını döküyorlar. O kadar içinin kıvrımı bile olmuyor. Hemen küçük küçük bezelerini tutuyorlar. Küçük küçük de kesiyorlar. Yani kıvrım kıvrım olmuyor baktığın zaman içi. Bizim de bayramlarda, düğünlerde bu haşhaşlı besemetimiz, katmerimiz meşhurdur. Her evin.
Ne oluyor?
Arkadaşlar sonuncu bezemi geçtim ben. Telefonu durdurdum. Yani uzatmak da hiç olmuyor, hiç iyi olmuyor. Tam haşhaşımız bitti, hamurumuz da bitti arkadaşlar. 5 tane beze yetiyor bugün. 5 tane tam gelmedi. 4-5 beze diye azıcık da hamurumuz kaldı. Bugün de seyrek döşeyebildik arkadaşlar. Ben besemeti çok seviyorum arkadaşlar. Katmerden çok besemeti seviyorum. Sinimiz bu tarafta. Evet kıymetli takipçilerim. Besemetimi bitirdim. Şimdi üzerine yağına yoğurt çırptım. Onu süreceğim. Normalde yumurta da katıyordum. Yaz günü yumurta birazcık arkadaşlar tadını değiştiriyor. Kışın güzel oluyor da yazın bir günden fazla durmuyor. Yani yumurta biraz böyle kokuyor gibi geliyor bana. O yüzden yumurta sürmeyeceğim. Şimdi böylece hemen yağlayacağım kıymetli takipçilerim. Akşam oldu, akşam oluyor. Evet arkadaşlar. Şöyle yoğurdumun üstüne biraz hemen 3 yemek kaşığı yağ koydum. Nurse, fırçayı ver bana be. Şöyle kaşığıyla döken döken bir de susamı ve susamı unuttum.
Hangi susamlı? Beyaz mı? Kavrulmuş mu?
Kavrulmuştan ver. Beyaz çıtır çıtır olmuyor. Şu kaşığı da al.
Şimdi arkadaşlar yaptıktan sonra bir yarım saat falan dinlendirdim. Ben bunu buraya masamın üzerine koydum. Burada bayağı bir durdu. Şimdi üzerinin yağını sürdükten sonra fırını süreceğim galiba. Üzerinin yağını koymadan dinlendiriyoruz arkadaşlar. Tam hamurumuz gelmeden başladı mı başlıyoruz. Ondan sonra birazcık da böyle besemetlerimizi yaptığımız zaman, dinlendirdiğimiz zaman daha güzel güzel kabarıyor, içini çekiyor. Çok güzel oluyor arkadaşlar. Bir taraftan da hemen davulumuzun fişini taktık. Kıza koysun. Davulum yoktu arkadaşlar. Kayınvalidemin davulunu kullanıyorduk beraber. Şimdi bu tarafa geldik, git gel olmayacak. Kendime geçen gün davul aldım geldim. Davul zinsi yok içinde. Fişinle beraber 600 milyon lira arkadaşlar. Davul zinsi de olursa 800 milyon lira. Valla akşam oldu hemen aha. Günler sanki kısa gibi geliyor bana. Normalde yazın günler çok uzun. Her tarafını sürdükten sonra şimdi arkadaşlar sonra da şöyle. Normalde bu filcanın tersiyle altıyla üstlerine oldu mu da güzel oluyor ama ben böyle her tarafını daha çok seviyorum. Bol susamlı şöyle. Susamımız yine bitmiş olmasını isterim. Bir de bize de limon şey de yanmıyor. Susam da yanmıyor diyeceğim. Bir yeşil limon da yanmıyor, bir de susam. Susamı da ekelim arkadaşlar. Evet kıymetli takipçilerim. Üzerinde şöyle yağını, yoğurdunu sürdük. Susamını da ekledik. Çok da güzel oldu maşallah. Şimdi hemen ben bunu fırına vereceğim. Normalde 5 tane köy ekmeğinden çıkıyor arkadaşlar bu. Ama benim bugün 4 tane de bir de azıcık fırında. Şöyle serek döşedik. Sık döşemedim ama güzel olur. Kenarlarını sık döşedim. Şöyle. Ama ortasını birazcık serek geldi. Güzel olur arkadaşlar. Bazlama yapacaktım. Bir oda çeviriverdim BSM'de. Kalanı hiçbir şey olmuyor. Dolabı koyduğum zaman bir gelene gidene de iyi oluyor. Isıtıveriyoruz mikrodalgada. Neyse ben fırına BSM'ti veren. BSM'tim piştikten sonra alın.
Yoğurttan alayım. Yoğurttan alayım mı?
BSM'timiz piştikten sonra ondan sonra arkadaşlar bundan sonra bitiririz videomuzu inşallah hep beraber.
Evet kıymetli takipçilerim, besemetimiz pişti. Şimdi şöyle göstereyim, çok güzel kabardı bakın. Tepsimiz doldu. Besemetimizin de şöyle altına üstüne yumuşacık arkadaşlar. Süt koyduğun zaman yumuşacık oluyor böyle sünger gibi. Bakın yumuşacık oldu arkadaşlarım. Ağzınıza, elimize sağlık. Allah gidermeyi nasip etsin. Bu besemet videomuz da böyle gönül dostlarım. Maşallah çok güzel kabardı. Dört parmak falan kabardı. Kesimlerini de şöyle kestim. Çok büyük değil, çok küçük de değil. Güzel oldu arkadaşlar. Evet kıymetli takipçilerim. Videomu bitireceğim galiba. Çok şükür, bin şükür Rabbime. Evet kıymetli takipçilerim. Havanın sessizliği, buz gibi hava. Merdivenlerimi ben derledim, topladım, tertemiz süpürdüm. Aynı şekilde de balkonumu da öyle sildim, süpürdüm, düzenledim. Her işimiz bitti Allah'a şükür. İşlerimizi, temizliğimizi yaptık. Evet kıymetli takipçilerim. Bugünkü videomuz böyle olsun. İnşallah bir dahaki videoda görüşürüz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Esenlikle kalın. Cümleten hayırlı, huzurlu akşamlar. Kıymetli takipçilerim.